Bugünler en güzel günleriniz. Bugünler en güzel günleriniz. Bugünler en güzel günleriniz. Bilerek ne hak dediniz, ne hukuk dediniz, ne öksüz dediniz, ne yetim dediniz, ne mazlum dediniz. Şehitlerimiz zalimlere karşı gelirken şehit oldular. Adem babamızdan bugüne kadar gelen bütün Allah yolunda şehit olan şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Adınız gibi bilin, bugünler en güzel günleriniz. Öyle rüya falan değil. İçimize gelen his de değil. 30 yıl direndik. 30 yıl boyunca herkesin pisliği neyse bir senaryo yazdı. Aptallar bir senaryo yazar, sonra kendileri inanır, sonra büyük bir vahşetle peşin.